Barınağı dediğimiz alan resmen bir kaplumbağa havuzuna dönüşmüş. Buradaki bireyler kesinlikle bu ana popülasyon dışında burada kalıyorlar. Herhangi bir göç davranışı göstermiyorlar. Bu da tabii ki bu türün korunması açısından da bir ciddi risk oluşturuyor. Çünkü buradaki liman faaliyetlerinden kaynaklı ya da buradaki balıkçılık faaliyetlerinden kaynaklı geçmişte de ölümler oluyordu. Ama burada derinleştirme faaliyetinden kaynaklı olarak bir miktar artışı gördük. Evet, yani biz Karaduvar'dan Kemer'e kadar birçok balıkçı barınağı ve limanları geziyoruz. Gezdiğimizde hiçbir yerde bu kadar çok fazla sayıda kaplumbağa bireyi görmedik. Çamlıbel Balıkçı Barınağı'nda temel olarak amatör balıkçılar, profesyonel yani küçük ölçekli balıkçılık faaliyeti yapan tekneler ve restoran hizmeti veren restoran tekneler bulunuyor. Burada ilk yaptığımız gözlemlerde özellikle restoran teknelerden ithal uskumruların kafa ve iç organlarının burada yaşayan, 365 gündür yıl boyu yaşayan karetta karetta bireylerini beslediklerini tespit ettik. Bunun dışında tabii burada ıskarta, yani ama profesyonel balıkçıların ıskarta balıkları, yani ekonomi olmayan balıkları denize attıklarını, bu kaplumbağaları beslediklerini gözlemledik. Bir anket çalışması başlattık. Anket çalışmasının ilk sonuçlarına göre geçmişten bugüne buradaki var olan karetta popülasyonu, karetta bireylerinin sayısının arttığını tespit ettik. Bu artıştaki temel sebep, bu bir davranış değişikliğidir bu tür için. Temel sebep bu beslenme faaliyeti olduğunu değerlendiriyoruz. Tabii burada endüstriyel bir faaliyet de yapılıyor. Hem balıkçılık faaliyetinin dışında, gezi teknelerinin dışında liman faaliyeti de yapılıyor. Bu da bu türün çok sayıda bireyinin olması tabii ki bu faaliyetlerden etkilenmesi sonucunu getiriyor. Karettalar Nisan aylarında açık denizden çiftleşmek ya da üremek amacıyla sahillerimize gelirler. Daha sonra burada yuva çıkışları olur Ağustos'un sonuna kadar ve milyonlarca yıl boyunca bu üreme göçlerini Yaparlar. Yani Ağustos ayından sonra Eylül başı gibi bu kaplumbağalar açık denize tekrardan çekilirler. Tabii buradaki davranış değişikliği gösteren balıkçı barınağı dediğimiz alan resmen bir kaplumbağa havuzuna dönüşmüş. Buradaki bireyler kesinlikle bu ana popülasyon dışında burada kalıyorlar. Herhangi bir göç davranışı göstermiyorlar. Bu da tabii ki bu türün korunması açısından da bir ciddi risk oluşturuyor. Çünkü burada günden güne sayısı artan bir popülasyon var ve bunun bir an önce engellenmesi gerekiyor. Bunun için bazı çalışmalar yaptık, bazı fikirlerimiz var. Bir kere burada kaplumbağa besleme faaliyetinin kesinlikle ortadan kaldırılması gerekiyor. Özellikle restoran tekneler ve küçük ölçekli balıkçıların ıskarta balıkları denize atması faaliyetinin engellenmesi gerekiyor. Bu engellendiğinde yeni türlerin, yani bu türe ait yeni bireylerin burada kalıcılaşması engellenmiş olur. İkincisi, burada var olan popülasyonun da bir şekilde ana popülasyona katılması için buradaki bireylerin açık denize ya da başka alanlara taşınması ikinci aşama olarak planlanması gerekiyor. Geçmişten bugüne ağda boğulma ya da işte pervane kesiği gibi kesiklerden kaynaklı hem yaralanma ve ölümler Mersin Limanı ve Çamlıbel Balıkçı Barınağı'nda görülüyor. Tabii bu derinleştirme faaliyetinden kaynaklı olarak bir miktar bunun da artış meydana geldi. Ama son 3 gündür herhangi bir ölüm vakası rastlanmadı. Zaten beklentimiz bundan sonra da herhangi bir ölümün olmayacağı yönünde. Tabii buradaki temel problemi çözmeden bu işi ortadan kaldıramayız. Buradaki temel problem, buradaki davranış değişikliği gerçekleşmiş. Yani burayı sürekli kalıcı olarak kullanan kaplumbağa bireylerinin hem sayısının artmaması için buradaki beslenme faaliyetinin ortadan kaldırılması hem de var olan popülasyonun buradan en azından önemli bir kısmının çıkarılması buradaki hem balıkçılık hem gezi tekneleri hem de liman faaliyetlerinin için gelecekte de bir engel olmaması için bu tarz bir planlamanın yapılması gerekiyor. Karaduvar'dan Kemer'e kadar birçok balıkçı barınağı ve limanları geziyoruz. Gezdiğimizde hiçbir yerde bu kadar çok fazla sayıda kaplumbağa bireyi görmedik. Yani bir tane iki tane o limanlarda karşınıza çıkar. Ama burada yüzlercesi Mersin Limanı ve Çamlıbel Balıkçı Barınağı'nın içerisinde bulunuyor. Şimdi buradaki temel durum aslında çok kolay. Çamlıbel Balıkçı Barınağı'yla şeyi karşılaştıralım, marinayı karşılaştıralım. Marinada ne balıkçı tekneleri var ne de restoran hizmeti veren tekneler var.
Ve kaplumbağa da yok. Mersin Limanı ya da Çamlıbel Balıkçı Barınağı içerisinde hem restoran tekneler var hem de balıkçı tekneleri var ve yüzlerce deniz kaplumbağası burada yaşıyor. Bu anlamıyla buradaki temel espri bu kaplumbağaların bu göçlerini yapabilmeleri için, yani doğal davranışlarını sürdürebilmeleri için bu faaliyetin, buradaki yapılan besleme faaliyetinin bir an önce ortadan kaldırılması gerekiyor.
Al onu götür.